Yani trafiğin olmadığı sürece biz Erdoğdu hattı olarak bize tabakhaneyi verdi. Olmadığı zaman sıkıntı yok. Yani şu anda sistem güzel ilerlemeye çalışıyor. Tabii ilerleyen günlere daha iyi göreceğiz.
Şimdi yolcu açısından biraz kötü, biraz da iyi oldu. Nasıl desek, aşağı inen yolcu, aşağı inen dolmuşlar için çok iyi oldu. Çünkü ilçelerden gelen dolmuşlardan iniyor adam, biniyor arabaya, direkt hastaneye gidiyor, Çamlık'a gidiyor, etraftaki bütün her tarafa gidebiliyor. Ama burada bekleme yapanlar için biraz kötü oldu. Çünkü bekleme yapmıyorlar. İnsanlar kuyrukta bekliyorlar. Aşağıdan yukarı geldiği için araba. Ama alıştıkça iyi olacak gibi görünüyor.
Vallahi yenilik her zaman iyidir arkadaşlar. Biz de bizim üstümüzdeki insanların almış olduğu kararlara her zaman saygı duyduk. Bir şekilde bu işlerin yoluna gireceğine inanıyoruz. Herhangi bir şu anda bir sıkıntı görmüyoruz. Trafiğimizin biraz daha rahatlaması bizim için avantaj olur gibi hissediyorum. Zaman her şeyin ilacıdır diyorum. Biraz zamana bırakmamız lazım bazı şeyleri. Bence daha iyi olacak. Önümüzdeki günlerde daha netleşir. Yani alınan kararların daha iyi veya daha olumlu geçtiği önümüzdeki zamanlarda daha iyi belirlenir.
Şu an buradaki yoğunluğun azalmasıyla alakalı memnunuz. Güzel. Yani çünkü burada aşırı bir yoğunluk vardı. Bu yoğunluğun azaltılması konusunda çok iyi, çok güzel oldu orada toplanılması ama caminin, Hanife Hatun Camii'nin etrafıyla alakalı o yoğun trafikte oraya ya alt geçit veyahut da üst geçit olması gerekiyor. Çünkü yani ben dolmuşu sürekli kullanan birisi olarak dolmuş geliyor aniden orada yayaya yol vermek için duruyor. Arkadaki arabalar da duruyor. Hepsi duruyor. Bu sefer orada trafiğin tıkanması söz konusu. Dolayısıyla orada bir alt geçit olsa yayalar için daha isabetli olur, daha güzel olur kanaatindeyim.
Bence Trabzon'umuz için hem şehrimizin içerideki trafiği çok rahatladı. Güzel bir uygulama. Katılıyorum. Daha da güzel, güzel her şeyin olmasını diliyorum.
Öncelikle bunu söylemek için daha çok erken. İlk önce trafiği bir göreceğiz. Akşam mesai dağılımını göreceğiz. Yani bizim korkumuz tek tabakhane. Tabakhaneden meydana gelebilmek. Yani bu yolcuyu alabilecek miyiz? O da bir problem. Tek araçlık bir sistem yapıldı. Ay, yolcu bakımından çok güzel oldu. Yolcu istediği yerden yolcu binebilecek. Bakacağız ama şu an bir şeyler söylemek için çok erken.